İyi günler arkadaşlar. Ayşe Lif kanalıma hoş geldiniz. yirmi Eylül beş Ekim Tarım Kredi Market indirimli ürünler videosu ile sizlerleyiz. Ürünlerimizi görmek için videomuzu izlemeye başlayalım arkadaşlar. Kızılay maden suyu altılı on dokuz lira doksan kuruş. Fanta bir litrelik yirmi bir lira doksan kuruş. Portakallı bisküvi eti on sekiz lira doksan kuruş ve eti kremalı e, çilekli bisküvi otuz iki lira doksan kuruş. Tarım Kredi sade mısır ve pirinç patlağı dört lira doksan beş kuruş. Aynes yarım yağlı süt on dokuz lira elli kuruş. Tam yağlı süt de yirmi lira elli kuruş. Tarım Kredi Market çilekli aromalı süt altı lira elli kuruş arkadaşlar. Kakaolusu altı lira elli kuruş ve sade sütlüsü, e, yarım yağlı sütlüsü altı lira. E, Tarım Kredi muz aromalı süt altı buçuk lira ve altılı paketi de otuz altı lira arkadaşlar. Yine altılı sadesi otuz dört lira elli kuruş. Çileklisi otuz altı lira arkadaşlar, altılısı, kakaolusu da yine otuz altı lira. Regno Stick çikolata on dört lira doksan kuruş. Tarım Kredi yüzde yüz nar ekşisi, organik e, ekşi, nar ekşisi elli iki lira elli kuruş. Pakmaya kakao yirmi altı lira yirmi kuruş. Çikolatalı sosu Pakmaya'nın on dört lira seksen kuruş ve Pakmaya bitter çikolatalı sos, sos on bir lira doksan iki kuruş. Pakmaya meyveli sos on iki lira yetmiş iki kuruş ve Pakmaya pastacı kreması on beş lira seksen kuruş. Krem şanti otuz bir lira doksan iki kuruş. Sütlü parça çikolata yirmi beş lira seksen kuruş. Yine sütlü damla çikolatası yirmi beş lira seksen kuruş. Pakmaya e, Renkli damla çikolata yirmi beş lira seksen kuruş. Pakmaya dokuzlu e, paket yirmi sekiz lira yetmiş iki kuruş. Pakmaya'nın e, kuru aktif hamur mayası, toz mayası on sekiz lira. E, Pakmaya şekerli vanilin, vanilin sekiz lira yetmiş iki kuruş. Hamur kabartma tozu on iki lira yetmiş iki kuruş arkadaşlar. Nescafe e, sütlü otuz altı lira doksan kuruş, üçü bir arada e, ve ikisi bir arada e, onlu paketi otuz altı lira doksan kuruş. Tarım Kredi Türk kahvesi on dokuz lira kırk kuruş. Tarım Kredi Marketi e, bergamot aromalı çay beş yüz gram kırk dört lira doksan kuruş. Bak piliç e, poşetli bütün piliç kilosu elli dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Tarım Kredi tahin pekmez ikili yetmiş yedi lira doksan kuruş. Sade e, Tarım Kredi helva otuz beş lira elli kuruş beş yüz gram. Tunas vişne reçeli bir kilogram elli dört lira doksan kuruş ve incir reçeli elli dört lira doksan kuruş bir litre bir kilogram arkadaşlar. Tarım Kredi dana kokteyl sosis kırk dört lira doksan kuruş. Tarım Kredi dana kasap sucuk dört yüz gram yüz on yedi lira doksan kuruş. Tarım Kredi dana Macar salam iki yüz elli gram kırk dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Tarım Kredi tuzsuz tereyağı bir kilogram yüz doksan iki lira elli kuruş. Ve Tarsüt tam yağlı tost peyniri dört yüz gram altmış sekiz lira elli kuruş. Pakmaya dörtlü paket on iki lira kırk kuruş arkadaşlar. Tarsüt tel peynir iki yüz elli gram kırk dokuz lira elli kuruş. Tam yağlı dil peyniri kırk dokuz lira elli kuruş ve yine örgü peynir kırk dokuz lira elli kuruş arkadaşlar. Peysan süzme peynir ne kadarmış? altmış dokuz lira doksan kuruş altı yüz gram.
Peysan beyaz peynir bir dokuz yüz gram yüz dört lira doksan kuruş. Tarım Kredi tam yağlı doğal peynir, doğal yoğurt otuz dokuz lira elli kuruş bir buçuk kilosu arkadaşlar. Ve ayran da yine dört lira doksan kuruş. Tarım Kredi S boy e, salamura e, zeytin yetmiş altı lira bir kilogram. Tarım Kredi dondurma e, yüz gramlı arkadaşlar. Sadı, e, sade ve kakaolu kakaonun fiyatı on iki lira elli kuruş. Familia havlu e, on altılı yüz kırk, yüz yirmi dokuz lira doksan kuruş. Familia Natural kırklı tuvalet kağıdı yüz altmış dokuz lira doksan kuruş ve Selpak Ekstra tuvalet kağıdı ferah banyo on ikili altmış yedi lira doksan kuruş. Tarım Kredi Anadolu Osmancık otuz beş lira yetmiş beş kuruş. Anadolu pirinç arkadaşlar bir kilogram. Tarım Kredi üç katlı tuvalet kağıdı on altılı doksan dokuz lira doksan kuruş ve dev havlusu ise yirmi üç lira doksan kuruş arkadaşlar. Sleepy Ekstra ikili jumbo midi elli altılı yüz on dört lira doksan kuruş. Bebek bezi arkadaşlar. Tarım Kredi Anadolu domates salçası otuz dört lira yirmi beş kuruş. Tarım Kredi Birlik e, ton balığı elli sekiz lira doksan kuruş üçlü. Elit Ultra çamaşır suyu yetmiş yedi lira doksan kuruş dört litresi. Persil e, güllü beş kilogram yüz altmış dokuz lira e, doksan kuruş. Elit Matik toz deterjan yüz yirmi dört lira doksan kuruş. O da beş litre. Renklisi de beyazı da e, yüz yirmi dört lira doksan kuruş. Viking Salt e, çamaşır yumuşatıcı beş litre elli dokuz lira doksan kuruş arkadaşlar. Güllüsü de yine elli dört lira, elli dokuz lira doksan kuruş. Yetiş yumuşatıcı elli üç lira doksan kuruş. Clear e, Menko Sport şampuan seksen beş lira doksan kuruş ve Clear e, kiraz şampuanı seksen beş lira doksan kuruş. Coca-Cola bir litre yirmi bir lira doksan kuruş.
Tarım Kredi Anadolu nohut bir kilogram otuz lira doksan kuruş. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Yüklenen videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler.